Bu yar pardon Mehmet. Ve galiba eski animasyonları özlüyor. Hadi bakalım Mehmet, bize eski animasyonları söyle. Eskiden herkesin izlediği animasyonları söyle yar. İlk önce intro dostum. Lan bu ses ne? Aa doğru, ben introyu
Aynen, aynen, aynen.
Selam, ben Homorist. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şu an arkamdaki gördüğünüz odayı büyük ihtimalle çoğunuz istiyorsunuz da arkamdaki o sandığın amacı ne? Pencereden niye bana floppa bakıyor? Neden Obama Obama ne arıyorsun orada lan? Birinci animasyonu büyük ihtimal izlediniz. Bizim hikaye Minecraft animasyonu. Abi yani gerçekten bu animasyonla bu müzik bir puzzle gibi. Anlamıyla müzik çok hoş. Bu animasyon aslında birazcık üzücü ama yani aslında bayağı hoş bir animasyon, güzel bir animasyon. E burada yok köpeği buluyor. Şimdi büyük ihtimalle canavarlar gelecek. Oğlum yani garip bir hikayesi var. Animasyon hikayelerinin gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın lan. Bu arada arkada da müzik var. Ben onu bir kapatayım ve burada bir imleç galiba gördüm. Şimdi virüs mü ne giriyordu programa ya? Zombiler geliyor. Evet, köpek yazık oldu lan. Zombiler geliyor. O bilgisayar başındaki abilerimiz büyük ihtimalle Steve'e yardım edecek. Onları silah falan verecek. Aslında baya hoş. Bir sürü bizim hikaye animasyon var. Bu videoda bir tane daha koyarım. Ee, bir de şey arkadaşlar, şu an gerçekten ilk e, videolarımdan biri odam Poppy Playtime yasaklanıyor videosundaki gibi bir odam var. Yani evet, değiştirdim çünkü şey, o odanın şu an boş hali yani ilk yani kanalın ilk fotoğrafındaki adam olduğu için onu kullanamıyorum. Yeni bir şey tasarladım. Böyle tepki videolarında falan bu oda olacak, haberiniz olsun. Ve Ender Dragon geldi. Bunlar nasıl vs atacak? Onu tam hatırlamıyorum yani. Zar zor hatırladım hatta diğerlerini. Ha, evet büyüttüler. Abi her yerden V S var yani. Galiba yendiklerinde normale dönecek. Güzel bir headshot. Afiyet olsun köpek abi. Şimdi galiba eski boyutuna mı ne dönüyordu?
Bakalım ne oluyor? Ananız. Herobrine ve evet, virüs geldi. Büyük ihtimalle bu daha güçlü. Öyle hatta daha güçlüydü. Şu an hiçbir şey yapamıyorlar galiba. Ve evet abi. Ya onlar da oradan önce film varmış gibi izlesin. Stevie dayandı lan. Şu an vıcığının çıkması lazımdı aslında ama her neyse. Bakıyoruz. Savaş çevici kan kazgan. Ah, hadi o uçağa elmas kılıcı al da. Onun yine sharpness var. Bu arada köpeği ne oldu lan? Hav hava ne oldu? Of. Hide and seek yapıyorlar. Saklan. Ya oğlum şunlar bu virüsü çıkaramıyorlar mı? Hayır köpek. Hayır hayır. Abi. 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 Ben bunu büyük ihtimalle kapak fotoğrafına koyarım. İlgi de çeker. Köpek öldü. Bundan sonra animasyonu çok bilmiyorum. Ama burası gerçekten çok üzücü. Ya animasyonun gerisi bana saçma geldi. Şimdi Burak Oyunda'nın e, şey şarkısı var. A- abi a, çüş oha. Galiba bu değildi lan, yanlış açtım. Burak Oyundan Burası Minecraft adlı şarkı. Abi şimdi bu animasyona mı girer? Neredeyse. Ama video animasyon olduğu için ben bunu animasyona sokuyorum. Yani bunu büyük ihtimalle izlemişsinizdir abi. Mükemmel bir animasyon. Abi kanal herkesi güldürür zamanları. Yani animasyon güzel yapmışlar. Yani abimizin konuşma stili farklı. Bir de elmastan. Yani aslında o şarkı yani aslında kötü değil abi. Sesi garip geliyor ama o sesin garip gelmesi bile güzel. Şimdi yine lanet zombiler geldi. Boom, yine elmas kılıç. Abi değişmiyor şu eski Minecraft animasyonu, animasyonlarında. Ha bir de şöyle yabancı animasyonlar var. Onlara da birazdan geleceğiz ama bu video evet çok Minecraft animasyonu izledik küçükken. Ama birkaç tane de F NAF animasyonu var. Of. Yani abi şu an gerçekten yeni Minecraft Türkiye kötü bence. Yok Bokalo falan filan. Aslında direkt YouTube aha bu şey değil mi sahnesi, her neyse. Yani Bokalo var. Yok bir tane muz var. Yok asker kıyafetli biri var. Yani abi.
E, ya zaten o muzdan ya gerçekten çok sinirliyim abi. Niye? Adam çünkü izlenmek için her şeyi yapıyor, kandırıyor falan. Eleştiri videosu gelmez tabii ya. Bu arada küfürlüsü bana daha iyi geldi ya. Her neyse abimiz yine aldı. Belli. Yani şu an Burak oyunda izler miyim? Adam gerçekten hala oyunda eski tarz mı? Evet yani sadece kalite arttı. O da iyi. Ama şu an Burak, Burak oyunda abimiz düşüşte yani. Kimse diyemez abi ay o eskimedi falan abi. Hayatın gerçekleri de ne oldu? İkiz kulelere bomba attı. Her neyse ve aldık. Diğer animasyona geçebiliriz artık. Oo lan manita varmış lan sonda. Tamam abi bu animasyon da bitti bak. Konuşmamız bitti, animasyon da bitti. Az önceki animasyon bir dokuz dakika falandı. Oğlum bunu da izlemeyeni ne diyeyim ya gerçekten. Ee, çok ünlü bir animasyon. Türkçe yani şey F NAF animasyonları Türkçe dublaj. Bakın şu an eminim ki siz de bu e, F NAF Türkçe dublaj videolarını denemişsinizdir. Hatta şu an izlediğiniz videoyu dublaj yapmışsınızdır. Her neyse bugün bir iki tane daha F NAF animasyonumuz var. Video sekiz dakika oldu be. Yani şu an tam kestiklerimle birlikte. Evet. Şimdi zaten F NAF ikideki olayı biliyorsunuz. Evet. Foxy sadece siz Freddy maskesi taktığınızda anlayabiliyor sizi. Evet şimdi yok o falan diyor. İnanmıyor Toy Bonnie çünkü göremiyor. Kör. Falan filan. Oğlum. Arkadaki o e, Obunga'ya dikkat edin bu arada. Hareket eder he bu. Bir de arkadaşlar e, evet büyük ihtimalle bu videoyu yorumlara hiç kimse yorum yapmayacak. Ve video büyük ihtimalle on altı falan izlenecek. Ama videoyu buraya kadar izlediyseniz F NAF yazmayı unutmayın. Tabii çok da belli etmeyin de. Bir de şöyle bir şey var. Bu kod değil yani videoda bir kod sakladım. Bulmanız imkansız abi. Hatta im yani imkansız değil. Çünkü gerçekten bir kod koydum. Birazcık zor, imkansıza yakın ama imkansız değil. Yani gerçekten video çıkmak isteyen o kodu bulur abi. Ama birazcık zor bulur. Evet bu arada animasyonu da çok dikkat etmiyorum ezberimde. Hatta ben de bunu bir, bir ara dublajmaya... What dedin gülüm?
Do you speak Türkçe? What dedin gülüm? Hey! Nereye gidiyorsun?
Ananasor repliği koymamışlar bari biz diyek ananasor.
Ses efektini yükleyemedim.
Bir dakika, saat kaç? Ne haber çocuklar?
Lan mengle, mangal da geldi.
Hey Mangle, saat kaç? Hey, beş elli dokuz. beş elli dokuz mu?
Aa, saat e, yaklaşmış.
Hı? İşte güvenlik burada.
Normalde biliyorsunuz saat altıda her tüm robotlar duruyor.
Güvenlik mi? Güvenlik mi?
Evet, Balon Boy aldı yine.
Hayır hayır, ben Freddy'yim ya, ben ben Freddy'yim ya.
Oy, şimdi saat altı oldu büyük ihtimalle. Gösteriyor mu şu an? <laughs> Abi bunu da izlemeyin ne diyeyim. Bu bence diğerlerine göre daha iyi. Evet abicim, Counter Strike oynuyor abimiz. Fox abimiz. Teok var. Ne yapıyorsun yani? Abi bence ödevim varken, çok önemli bir şeyim varken bunu yapmamalısın. Bakıyoruz. Evet, okula geldi. Şimdi anlamadım. Teok sınav değil mi? Ya bunlar sınavda mı? Bu arada seslendirmeler acayip iyi. Ee, arkadaşlar bu arada mikrofonu yedim, kusura bakmayın. Ya Foxy sen tabii ki de o kadar Counter Strike oynarsan böyle olur. Arkadaşlar şimdi galiba hoca geldi arkadaş. Ay şimdi de Toy Bonnie geldi. Adam konuşurken ben de konuşuyorum oğlum, bu nasıl bir şey? Abicim bak, Toy Bonnie çok akıllı. Nerd, inek öğrenci. Balon Boy geldi. Lucifer Michaels'ın yan çar. Evet abi, çok eğlenceli bir animasyon. Ya abi seslendirme mükemmel bu arada. Eskiden kaldı oğlum. Yani şu an gerçekten böyle bir animasyon yapan yok. Ee, F NAF dublaj yapan yok. Yok şimdiki F NAF falan. F NAF biliyorsan yok şunu söyle falan filan. Ana bu arada hoca geldi. O da Toy Freddy. Emekli dayı. <laughs> İyiymiş oğlum animasyon. Hocam. Hocam Aykut uçuyor uçuyor hocam. Arkadaşlar şimdi tüm animasyonların hepsini izlersek olmaz. Şimdi ise Robin Quick'in yap, yani dublaj yaptığı animasyona geçeceğiz. Ondan sonra birkaç tane daha Minecraft ve videomuzu bitiriyoruz. Yani on iki dakika oldu. Hadi lan buraya kadar izleyen var mı? Neyse dostlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Bunun part ikisi de gelir. Çünkü küçükken izlediğimiz var ya, çok animasyon var. Hepsini bu videoya koysam video yirmi dakika falan olur. Bay bay.